İyi akşamlar arkadaşlar. <clears throat> 7 Temmuz 2020 Salı Kocaeli 1. ve 2. altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Kanalıma abone olup tahminleri beğenip kanala destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle yorum yazan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Kocaeli için birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta 3 numara alternatif tekimizdir. Rakipleri 2, 1, 5, 4, 6, 7. İkinci ayakta 6 numara alternatif tekimizdir. Rakipleri 2, 3, 4, 7, 5, 8. Üçüncü ayakta 1 numara Dostbağı Halil Kaplan'la tek olur. Üçüncü ayakta 1 numara geçilmez arkadaşlar. Dostbağı Halil Kaplan'la. Dördüncü ayak 5, 4, 9, 6, 8, 3, 7, 2, 1. En karışık ayak bu ayak. Birinci altılının dördüncü ayağı. Beşinci ayak 14, 3, 5, 4, 6, 11, 9, 7. Altıncı ayakta da 10 numara Tlos Ahmet Aslan'la tek olur. Birinci altılı ganyanın altıncı ayağında 10 numara tek olur Tlos. Birinci altılı ganyan için ekonomik oyunumuz şu şekildedir. Birinci ayak 3, 2, 1, 5, 4. İkinci ayak 6, 2, 3, 4. Üçüncü ayakta 1 numara Dostbağı tek olur. Dördüncü ayak 5, 4, 9, 6, 8. Beşinci ayak 14, 3, 5, 4, 6. Son ayakta da 10 numara Tlos tekimiz. Bu birinci altılı Kocaeli birinci altılı ganyan için ekonomik oyunumuzdu. İkinci altılı ganyan tahminim ise şu şekildedir. Birinci ayak 5, 4, 9, 6, 8, 3, 7, 2, 1. İkinci ayak 14, 3, 5, 4, 6, 11, 9, 7. Üçüncü ayakta 10 numara Tlos Ahmet Aslan'la tek olur. Dördüncü ayak 5 numara alternatif tekimizdir. Rakipleri 4, 1, 7, 2, 3, 8.
Beşinci ayak 9, 10, 1, 2, 6, 3, 4, 5. Son ayakta da 6 numara Tekfort Tevfik Ferit Yardımcı'yla tek olur. Son ayakta 6 numara Tekfort Tevfik Ferit Yardımcı'yla tek olur. İkinci altılı ganyan için ekonomik oyunumuz şu şekildedir. Birinci ayak 5, 4, 9, 6, 8. İkinci ayak 14, 3, 5, 4, 6. Üçüncü ayakta 10 numara Tlos tek olur Ahmet Arslan'la. Dördüncü ayak 5, 4, 1, 7, 2. Beşinci ayak 9, 10, 1, 2. Son ayakta da 6 numara Tekfort Tevfik Ferit Yardımcı'yla tek olur. Kocaeli tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.